Merhaba. Hiç düşündünüz mü? O iPhone'unuzdaki notlar uygulaması var ya, o masum görünümlü ikonun arkasında aslında ne kadar çok kişisel bilgi saklıyorsunuz. Belki de tahmin ettiğinizden çok daha fazlası. İşte bu kısa anlatımda bu çok önemli bilgileri nasıl saniyeler içinde güvence altına alacağınızı, yani notlarınızı nasıl kilitleyeceğinizi en basit haliyle göstereceğim. Şöyle bir anını canlandırın gözünüzde. Telefonunuzu bir arkadaşınıza uzattınız, bir fotoğraf göstereceksiniz ya da diyelim ki bir kafede, masada unuttuğunuz bir anlığına. O saniyeler içinde aklınızdan ne geçiyor? O anki endişe. İşte o anlarda dijital gizliliğin ne kadar kritik olduğunu hepimiz anlıyoruz, değil mi? Çünkü kabul edelim, notlar uygulaması artık sadece bir alışveriş listesi tuttuğumuz bir yer değil. Çoğumuz için adeta bir dijital kasa. İçinde neler var? Şifreler, banka bilgileri, çok özel yazışmalar, hatta sağlık bilgileri bile olabiliyor. E bu bilgilerin yanlış ellere geçmesi, düşüncesi bile kötü. Ama hiç merak etmeyin. Bu anlatımın sonunda iPhone'unuzun bize sunduğu o basit ama inanılmaz güçlü özelliğini kullanarak tüm bu değerli bilgileri saniyeler içinde nasıl koruma altına alabileceğinizi çok net bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Hadi o zaman konunun derinliklerine inelim. İlk olarak notları kilitlemek neden bir tercih değil de adeta bir zorunluluk, ona bir bakalım. Bunu şöyle düşünün. Dijital kalenize fazladan sağlam bir kilit takmak gibi bir şey. Belki de atabileceğiniz en basit ama en etkili adımlardan biri bu. Sadece birkaç dokunuş ve sonrasında telefonunuzu birine verseniz bile en özel notlarınızın güvende olduğunu bilmenin verdiği o iç huzuru paha biçilemez. Peki Apple bize bu konuda ne gibi seçenekler sunuyor? Gelin şimdi iPhone'un bu koruma kalkanlarını, yani farklı yöntemleri ve nasıl çalıştıklarını mercek altına alalım. Şimdi karşımızda iki temel yol var. Biri pratiklik, diğeri ise maksimum güvenlik. İlk yol zaten her gün defalarca girdiğiniz o cihaz parolasını kullanmak. Çok kolay çünkü yeni bir şey ezberlemek zorunda değilsiniz. İkinci yol ise notlarınız için tamamen ayrı, özel bir parola oluşturmak. İşte bu adeta çelik bir kasanın şifresi gibi. En üst düzey koruma bu yöntemde. Peki ama hangisini seçmeliyiz? Eğer benim için güvenlik her şeyden önce gelir diyorsanız cevap aslında çok net. İşte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Bu söz aslında her şeyi anlatıyor. Bir düşünün, en yakın arkadaşınız, ailenizden biri telefonunuzun şifresini biliyor olabilir, çok normal. E o zaman notlarınıza da girebilirler. Ama notlarınız için bambaşka bir şifreniz varsa, işte o zaman o kişisel kale hala güvende demektir. Bu yüzden, evet, özel parola her zaman en sağlam yoldur.
Tamam, teoriyi anladık. Şimdi gelelim işin en keyifli kısmına, uygulamaya. Bu özelliği adım adım birlikte nasıl aktif hale getireceğiz, görelim. Önce en hızlı yöntemle, yani cihaz parolasıyla kilitlemeyle başlayalım. Bakın, çok basit. Kilitlemek istediğiniz notu açıyorsunuz. Sağ üstte o üç nokta var ya, ona dokunun. Açılan menüden kilidi seçin, telefonunuzun şifresini girin ve tamamdır. Notunuz artık kilitli. Bu kadar. Şimdi de daha güvenli olan yönteme, yani özel parola oluşturmaya geçelim. Bunun için rotamız ayarlar. Ayarlara girip notları buluyoruz ve parola seçeneğine dokunuyoruz. Özel parola kullan dedikten sonra yeni şifrenizi belirleyin. Ama durun, burada çok önemli bir tavsiyem var. Mutlaka ama mutlaka bir parola ipucu ekleyin. İnanın bana, gelecekte bu küçücük ipucu hayat kurtarabilir. Şimdi geldik en güzel kısma. Güvenlikten ödün vermeden nasıl hızlı olabiliriz? Cevap, Face I D veya Touch I D. Aynı parola menüsünden bunu aktif hale getirdiğinizde olay bitiyor. Artık her seferinde şifre girmek yok. Sadece bir bakış, bir dokunuş ve notunuz açık. En güzeli ne biliyor musunuz? Bütün bu biyometrik verileriniz sadece ve sadece sizin cihazınızda kalıyor. Apple sunucularına falan gitmiyor. Yani hem hızlı hem de çok güvenli. Harika. Notlarımızı başarıyla kilitledik. Peki iş bitti mi? Hayır. Şimdi de bu kilitli notları nasıl yöneteceğimize bakalım. Yani nasıl açarız, şifresini nasıl değiştiririz veya kilidi tamamen nasıl kaldırırız, hepsine bir göz atalım. Kilitli bir notu görüntülemek çocuk oyuncağı. Nota dokunuyorsunuz, karşınıza notu görüntüle seçeneği çıkıyor, ona da dokunuyorsunuz. Sonra ya şifrenizi giriyorsunuz ya da Face I D'ye bir gülümsüyorsunuz ve işte notunuz karşınızda. Diyelim ki özel parolanızı değiştirmek istediniz ki bu arada ara sıra yapmak iyi bir güvenlik alışkanlığıdır. Süreç yine çok basit. Yine ayarlar, yine notlar, yine parola menüsü. Parolayı değiştire dokunup önce eskisini, sonra yenisini giriyorsunuz. Güvenliğinizi taze tutmanın en kolay yolu. Peki bir notun kilidini tamamen kaldırmak istersek? O da mümkün. Kilidini kaldırmak istediğiniz notu açın, sağ üstteki o üç noktaya dokunun ve kilidi kaldırı seçin. Şifrenizi girdikten sonra kilit kalkar. Ama burada bir uyarı yapmam lazım. Bu andan itibaren o not tamamen savunmasızdır. Yani telefonunuz kimin eline geçerse o notu okuyabilir, aklınızda bulunsun. Ve şimdi geldik sona. Bu konuyla ilgili en çok sorulan sorulara ve birkaç kritik ipucuna değinelim ki aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. İşte en çok gelen soru. Her notum için ayrı ayrı şifre koyabilir miyim? Cevap çok net. Hayır. Apple, işleri basit tutmak için tek bir sistem kullanıyor. Yani tüm kilitli notlarınız için tek bir ana parolanız ya da tek bir biyometrik doğrulamanız var. Bir anahtar bütün kilitli kapıları açıyor diyebiliriz.
Peki ya o anahtarı kaybedersek, yani o tek şifreyi unutursak ne olur? İşte bu belki de en korkutucu senaryo ve en önemli soru. Şimdi burayı çok dikkatli dinleyin. Evet, parolanızı ayarlardan sıfırlayabiliyorsunuz. Ama, ve bu ama çok büyük bir ama, parolayı sıfırlamak eski şifreyle kilitlediğiniz notları açmaz. O notlara erişimi sonsuza dek kaybedersiniz. Yeni şifreniz sadece o andan sonra kilitleyeceğiniz yeni notlar için geçerli olur. İşte en başta söylediğim mutlaka ipucu ekleyin tavsiyesinin önemi burada ortaya çıkıyor. Son olarak içinizi rahatlatacak bir bilgi. Peki bu sistem ne kadar güvenli diye soruyorsanız cevap uçtan uca şifreleme teknolojisi. Bu ne demek? Şu demek, notlarınızın içeriğini ve parolanızı Apple dahil hiç kimse ama hiç kimse okuyamaz. Veriler tamamen size ait, kasanın anahtarı da sadece sizde. Evet, artık iPhone'unuzdaki notları nasıl aşılmaz birer dijital kasaya çevireceğinizi biliyorsunuz. Gördünüz mü? Sadece birkaç dakikalık bir işlem ama dijital güvenliğiniz için atılmış dev bir adım. O zaman size son bir soru. Bu anlatım bittikten sonra telefonunuzu elinize aldığınızda kilitleyeceğiniz ilk not hangisi olacak?